Neşe ile Yemek Tariflerinden hepinize merhabalar. Ben Neşe, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün zihnimizi güçlendiren ve aynı zamanda hazmı kolaylaştıran muzlu bir içecek yapacağız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden malzemelerimize göz atalım. 7 tatlı kaşığı toz şekerim var. 1 çay kaşığı saf salep, yarım su bardağı sütüm var. 1 adet muzum, 250 gram doğranmış çileklerim var. Robotumuzu çalıştırmadan önce çileklerimi ekleyeceğim ve muzları aynı şekilde. Hemen üzerine toz şekeri ve sütünü ekleyeceğim. Robotumu çalıştırmaya başlayacağım. Yaklaşık 1 dakika boyunca bu şekilde şekeri eriyene kadar çırpılacak. Daha sonra kalan salepini ekleyeceğim. Hemen kapatıp içerisine saf salepini ekleyeceğim ve tekrar robotu çalıştıracağım. Bir 10 saniye bu şekilde çırpıldıktan hemen sonra altını kapatıp servis edeceğim. Muzlu ve çilekli içeceğimizi güzelce hazırladık ve içerisine saf salep koyduk. Eminim hepiniz beğeneceksinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni ve pratik bilgilerle tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı yaşayın. Görüşmek üzere.